Neredesin?
Asel.
Asel. Canım Asel yok ha. Asel. Sesin geliyor. Sen neredesin kızım? Neredesin kızım? Asel.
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 Kız neredesin?
Sen nereye gittin oraya? Nereye nereye?
Sen ne yapıyorsun orada?
Sen orada ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Oyun mu oynuyorsun orada? Kimle oynuyorsun? Miyav'la oynuyorsun. Kedi mi o? Göster bakalım kediyi bana. Göster bana. Aa, çok mu sevdin kediyi? Göster bana. Göster bana, göster. Babaya göster kediyi. Bakayım. Aa, Asel bu kediyi çok sevmiş. <laughs> Alalım mı sana o kediden?